Yeni bir sezondan, yine bir bahardan herkese merhaba. Nasılsınız Korap Bey?
İyiyiz vallahi. Havalar çok dengesiz. İki hafta önce otuz dereceydi, şimdi dokuz derece. Bu hafta yine kar bekleniyormuş. Değişik yani. Ama güzel şeyler de oluyor. Bahar, doğa uyanıyor. Arılar fena değil.
Bakalım bu sene ne kadar fırça yiyeceğiz. <laughs>
Ha şey, arıcılardan mı? Ha. Kendi aralarında da şey yapıyorlar ki onlar kavga ediyor. O yüzden artık takmıyorum çok.
Kızlar merhaba.
İkiye bir değil mi? İki şeker bir su.
Evet, şey, öbürüne de koymam lazım. Biraz daha açman lazım Korap.
Çekeyim dedim sana. Öyle düşer ki.
Yani hepsini açmayalım diye dedim ben.
E, açmayalım da.
Hava soğuk diye.
Şey koyabiliyorsan koy şunu. Yeter. Şu şey, şey çuvalı düzeltsin. Çuvalların değişme zamanı gelmiş.
Evet, zaten öbür çuvaldan almamız lazım.
Şeker çuvalı alalım. Ondanlar duruyor.
Hmm. Belki soğukta yerler onu.
Bugün ayın kaçı? beşi mi? beş Nisan iki bin yirmi beş.
Beşi.
Nasıl beş Nisan? altı Nisan bugün ya.
altısı mı?
yedi gün sonra.
Beşi.
Ha beş, evet beş pardon.
Hı. Dur. Yeter.
Bu arada bizi ilk kez bu videoyla izleyecek olanlar için kısa bir bilgi verelim. Biz iki bin yirmi üç Mayıs'ında iki kovanla başlamıştık. Anadolu arısı, Ankara Polatlı'dayız. iki bin yirmi üç sonbaharına dört kovanla girdik ama bir kovanımız eşek arısı saldırısına uğradı, kaybettik. Kışa üç kovanla girdik, üç kovanla çıktık. Geçen sene üç kovan, hiç kabarmış peteğimiz yoktu. yedi tane bölme yapmıştık, yedisi de tutmuştu. beş tane de oğul yakalamıştık. Dolayısıyla geçen sene on beş kovanımız olmuştu. on beş kovanımız da çok şükür en son baktığımızda hepsi hayattaydı. Son soğuklardan önce analarımız yavru atmaya da başlamıştı.
Çok koydun yalnız. Yetmeyecek.
Ondan sonracığım öyle.
Bir tanesine bakarız ya.
Ha, bir tanesini açalım. Şimdi haftaya gene bir soğuk geliyor. Ankara'nın kuzeylerinde kar bekleniyor. Gündüz tek haneye, gece de eksilere düşüyor.
Hava cozut.
Bakalım ne olacak.
Hava cidden cozuttu yani. Tamam, yukarıya istiyor bak, kova, şey istiyor, üst kat istiyor.
Oo, bu bayağı. Bak evet, hepsi şey yapmış.
Bir sonrakinde şey yapalım.
Evet.
Üste gitmek istiyor.
Aynen, yukarı doğru, bunun üstüne doğru çıkmışlar.
Hmm.
Ha.
Kovanları getirelim. Şey daha doğrusu.
Bunlar bu şeyin içine de girmişler Korat ya. Bunlar ne yapıyor?
Tamam. Koy biraz.
Bak mı istiyor? Bakmak lazım.
Kat kat istiyorlar işte. Bu zaten kaç numara? beş numara. Güçlü olan değil miydi bu? Daha önceden ben kat atalım demiştim de hava soğumuştu.
Bu arada bize hem YouTube olsun, sorularımıza cevap veren usta arıcılara da teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Selam söylüyoruz. Bilecik'e, Isparta'ya,
Ankara'ya her yere.
Ankara Bala'ya bize yardımcı oluyorlar. Bir ustamız yok çünkü bizim.
Deneye yanıla arılar bize öğretiyor daha çok. Çok da hırçınlar.
Şimdi hırçın değiller de. Genelde hırçınlar.
Genelde hırçınlar. Bu birazcık daha şey zayıf ama şuraya kadar gelmişler.
Hmm. Evet, daha kötüydü sanki.
Şu çıtaya kadar gelmişler.
Var mı bitmiş mi? Bitmiş.
Bitmiş. Bu kış biraz koloni yönetimine çalıştım ama bunlar cozutunca ne kadar uygulayabilirim bilmiyorum.
Şöyle dursun da giderken alalım.
Bu arada şey, şunu da yemişler hep.
O dursun, o dursun. Onda az, az var bir şey.
Dursun mu? Şuraya kadar gelmişler.
Evet. Tamam, hadi koyalım şerbeti.
Hangisine bakalım?
Bilmem. Düşünmedim.
Ha?
Düşünmedim.
Onda çöp yok.
Koyacak mısın?
Koyacağım.
Bir yanındakine koysaymış. Onda varmış.
Görmedim. Bunları da temizlemek lazım. Papatyalar açmaya başlamış. Yoncalar büyüyor.
Baksana ne güzel büyümüşler Koray bazıları.
Ya diyorum sana koyun alalım diye. <laughs> Ya da şey.
Kızlar su mu içiyorsunuz anne? Hepsi kovanın üstündeki suları içiyor.
Çekiyorum bunu.
Yavaş.
Dursun dursun, var orada da, şuralarda var.
Ha.
Yok mu?
Bilmiyorum ki. Şunu da girememişler o kapanınca. Bu da şuralar dolu. Şunlar boş. Ama bunlarda bal var Koray. Açıp yiyorlar mı?
Geçen sene bırakmışız. Hmm.
Buradaki arılar hmm. Donmuşlar mı?
Bunda arı durum nasıl? Zayıf da hala zayıf.
O biraz zayıf.
Güzel.
Oo, maşallah. Böyle bütün kıştan çıktıktan sonra böyle havalar hep bir soğuk bir sıcak bir soğuk bir sıcak böyle tuhaf tuhaf gitti. Koray bu da şeye gelmiş. Bak bu da buraya dalak atmış.
Hmm. Bu da istiyor üst kat.
Şerbetli şey yapmaya başlamış.
Tamam, koy orada.
Bu da istiyor.
Yarın, yarın şey yapalım.
dokuz numara, o öbürü kaçtı?
Bakarız şimdi. beş numara beş.
Biz bunları sıkıştırmadık. Yani kıştan çıkıştaki boş peteklerini açıkçası almadık.
beş ve dokuz.
Bahçede bir sürü iş olduğu için. Bu mesela bütün hepsini şey yapmış. Şimdi şerbetli dalak yapmış.
beş ve dokuz kat istiyor.
Öbürü de yukarı doğru gidiyor. Kovanlarımızı kendimiz yapıyoruz.
Neredesiniz? Bu mesela zayıf. Buralara gelmemişler.
Hmm.
Şuradalar bunlar sadece.
İki, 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 iki çıtalarda, yani çıtadalar.
Evet, onun da bu yarısındalar. Burada yoklar.
Yok da. Hadi koş. Şerbet yetecek.
Daha var. Bazısı kışın verdiğimiz bu fondanları falan hiç yemedi. Bazısı yedi.
Bazısı hepsini yedi, daha fazla istedi, daha fazla verdi. Çek.
Bu da mesela
Toparlamış ama bu kötüydü.
gelmiş toparlamış. Bu da şeydi. Zayıftı. Bir tane zayıfa bari bakalım Korat ya.
Tamam.
Güneş çıktı.
Şu deminkine bakalım istersen. Tamam mı?
Tamam. Şunlardan birine bakalım.
Şuna bak sen. Şey gel. Ha, bu dalak.
Bu dalaklı kovan. Bunu geçen sene yakaladığımız bir oğuldu. Hiçbir şekilde şeye alamamıştık. Fazla o zaman kovan sayımız az olduğu için yavrulu çıta da koyamamıştık. Dolayısıyla kendi dünyalarında buraya böyle bir dünya oluşturmuşlardı.
Kendi dünyalarında yaşıyor.
Sonra ya fazla yavru çıtalı olunca vermiştik ve ondan sonra ancak bu çıtalara geçmişlerdi. Bunu da ellemedik.
Üşütmeden de şey
Esmiyor mu?
ne şey.
Buraya doğru ilerlemişler. Bunun yarısı doluydu. Buraya gelmişler. Bu geçen en son baktığımda burası yoktu sanki Kora. Şurayı büyütmüşler.
Evet, demin zaten ölçü alıyorlardı orada.
Hmm.
Şey, şey çuvalı çek.
Bu arada bu çıtaların arasında da birer tane neredeyse şey var. Çok fazla ıı, dalak örüyorlar. Onun anasını da orada olduğu zaman kontrol edemiyoruz. <laughs>
Ben onu alayım da.
Oo, bu da şey olmuş. Bütün çıtalar dolmuş.
Var mı?
Var galiba.
Hı. Evet, bunun hepsine gelmiş. Kapak çıtaları dahil olmak üzere gelmiş.
Evet. Bir kontrol edip düzen şey yapmak lazım da. Şu zayıfsa şuna bakalım bari ya.
Bunlar iyi gibiydi ya, bilmiyorum.
Bu da dalak var galiba etrafında. Bu da fena değil.
Evet, gelmişler son şey yapalım.
Baksana son çıtaya gelmişler.
Tamam. Bugün cumartesi, yarın o zaman işimiz belli oldu bence.
Öyle mi?
Yani. Heh. İstersen bugün çok fazla şey yapmayalım. Yarın hem kovan getirelim. Çıta getirelim.
Çok fazla şey yapmalım derken.
Yani karıştırmayalım yani.
Bakmadık ki zaten, hiçbir tane kaldı.
Bak, ya, bakalım dedik ya, sonra bakarız dedik.
Bakalım dedik de bakmadık.
Tamam, bakma şansımız hala var yani. Bakmayınca bakma.
Yok, daha başka bir sürü iş var. <laughs> Hakkını kaybettin. Buna baktım baktım. Bu zayıf mesela.
Gel bakalım ona.
Hadi bakalım ona.
Her şeyi de yemişler.
Zayıf da değil ya. Zayıf değil ya, bu güzel.
Ha.
Koy şerbetini.
Ne bileyim ben hepsini açmadım ya. Bunları toplamak lazım.
Bunlar iki, iki çıta, üç çıta dağıtlardı çünkü.
Bu en son yakaladığımız oğul. Böyle Temmuz'da mı falan böyle acayip tuhaf bir tarihte.
Bilmiyorum.
Çok e, cılız bir şeydi. Neyse şunu önüne koyayım da çıksın araba.
Heh.
Bu da bütün çıtalara gelmiş.
Tamam mı? On numaraya bakalım o zaman. O zayıf.
Öyle mi?
Hı.
Bir daha bak. Kolay gelsin kızlar.
Evet, buna bir bakalım.
Ha, bu, bu en zayıf o zaman ha? Değil mi?
Gördüğümüz en zayıf bu.
Balı.
Tut bak.
Bunda bal var.
Hmm.
E altlarda da bal var. Bunları yeni mi yapmışlar?
Hmm.
Altlarda polen var. Da yavru var.
Burada da yağ var.
Şöyle çeksin Altuğ. Altuğ sen bir yandan şeye baksana, günlük var mı diye senin gözün.
Var var.
Var mı?
Bariz gözüküyor. Buradan buradan bile görüyorum. Şuralarda.
Onlar, ha, ben görmüyorum tabii. Öbürüne bak bakalım, anamız buralarda mı?
Soktu mu? Sokmuş. Bunda bal var. Stok. Anamız nerede?
Günlük varsa ana var ya. Bu da bal.
Bunlar da stok. Bak polen getiriyorlar. Bu muydu?
Hmm.
Ay, altın sokuyor gene. Sokmadı. Koyuyorum bunu.
Koy. Sonra şey yapayım, sıkıştırayım.
Anayı göremedik.
Dur şunu alayım da öyle koyayım. Ezmesinler. Sırf bal dolu bu, biliyor musun? Yani bir tarafı ağır baya.
Ana bunda mıydı acaba Koray ya?
Bilmiyorum, görmedim.
Geçmiştir birinin birinden birine.
Ha?
Geçmiş birbirinden birine.
O buranın mıydı?
Evet oğlum.
Evet, şu an bu senenin en zayıf şeyi bu.
Yok abi.
Ama kapalı var, günlük de var. Değil mi Altun? Hadi bakalım, kolay gelsin kızlar.
Baksana. Ha, şunları koyalım.
O zaman şimdilik bizden bu kadar. Bahçede bir sürü başka iş bizi bekler. Damla sulama hortumlarımız ceviz parseline döşenecek. İkinci hatlar sıfırdan yeniden döşenecek. Birçok iş var bu senede. Şu soğuklarda bir geçsin yağmurlar, yağmur dönemi. Tekrar çalışmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.